Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere temettü yatırımıyla oluşan kartopu etkisini anlatacağım. Bu etki disiplinli ve sabırlı bir şekilde sürdürüldüğünde çok küçük sermayelerin bile zaman içinde nasıl büyük bir servete dönüştüklerini bize gösterir. Siz de bu kartopu etkisini öğrenmek ve uygulamak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Temettü yatırımı şirketlerin karından pay alarak bu kazancı yeniden yatırıma yönlendirdiğimiz bir strateji. Her yıl aldığımız temettüleri portföyümüz yeteri büyüklüğe ulaşana kadar tekrar hisse almak için kullandığımızda bileşik getirinin gücü devreye girer. Zaten almış olduğumuz hisseler bize temettü veriyordu. Bu saatten sonra temettülerle aldığımız hisseler de temettü vermiş olacak. Bu da tıpkı bir yamaçtan aşağı yuvarlanan kartopunun zamanla büyümesi gibidir. Başta küçük, önemsiz gibi görünen getiriler yıllar içinde öyle bir büyür ki yatırmış olduğunuz parayı bile katlar. Gelin bunu hesaplayalım. Bu Rıfkı, 25 yaşında bir güvenlik görevlisi. Aylık 3000 TL yatırım yapabiliyor ve yatırıma başlayacağı yıl 2025. Rıfkı'nın oluşturduğu portföy yıllık %22,5 yükseliyor ve Rıfkı'nın yıllık aldığı temettülerin verimi ise %4,5. Bu oranları Türkiye'de temettü veren 7 tane hissenin son 15 yıldaki büyüme oranlarına ve verdikleri temettü verimlerine göre belirledim. Ülkemizde enflasyon çok değişken olduğu için bu parametreler değişebilir ama oldukça ortalama olanları almaya çalıştım. Rıfkı ilk yıl 36.000 TL para yatırmış olacak. Temettü ve değer artışıyla beraber parası 46.000 TL yükselecek. 2028'de Rıfkı 3 yılda toplam 108.000 TL yatırım yapmış olacak. Temettüleri de tekrar yatırması ve değer artışıyla beraber bu parası 180.000 TL olacak. 2035'e geldiğimizde yatırımının 10. yılında olan Rıfkı'nın 396.000 TL yatırımı olacak. Toplam alacağı temettüleri tekrar yatırdığında ve her yıl %22,5 değer artışı sağladığında 2035'in sonunda 2.324.000 TL parası olmuş olacak Rıfkı'nın. Ve son olarak 2050'de ise Rıfkı'nın 25. yatırımcı senesi. Toplam yatırdığı para 900.000 TL. Temettüleri tekrar yatırdığında ve değer artışlarıyla beraber 2050'nin sonunda Rıfkı'nın net yatırım değeri 78 milyonun üzerinde olacak. İşte anlatmak istediğim tam olarak bu. Bakın 2035'te hala 2 milyon TL'si var ve 10. senesindeydi. Bu gayet az bir yatırım. Çünkü 10 sene boyunca yatırım yapıyorsunuz ve henüz 2 milyon TL'niz var. 2 milyon TL ile bir ev bile gelmiyor. Ama bundan 15 sene sonra 2050'de 80 milyon civarlarında devasa bir parası olmuş oluyor. Peki bir sene daha devam ettiğinde, yani 2051'in sonunda tekrar bunları yaparsa, yani tekrar temettü yatırırsa ve aynı artış sağlanırsa ne kadar parası olacak biliyor musunuz? 101 milyon TL. Kartopu ne kadar yüksekten yuvarlanırsa o kadar büyük olur. Yatırım da ne kadar uzun olursa o kadar fazla servet yaratır. İlk başta küçük küçük giderken ileri zamanlarda tek bir senede 30 milyon civarında bakın para kazandırıyor.
Gelin tekrardan Rıfkı'nın 2050'deki net servetine ve durumuna daha ayrıntılı bir şekilde bakalım. Toplam yatırdığı para 900.000 TL. Son servet değeri 78.814.642 TL. Yıllık vereceği temettü 3.8 milyon TL. Yani aylık olarak 316.000 TL'ye tekabül ediyor. Eğer ki Rıfkı verilen temettüleri tekrar yatırmasaydı da harcasaydı ne kadar parası olacaktı? Gelin bir de buna bakalım. Rıfkı bu 25 yıl boyunca verilen tüm temettüleri harcasaydı şu anda 31.112.214 TL'si olmuş olacaktı. Ve bu zamana kadar harcamış olduğu tüm temettülerin parası da 7.401.992 TL olacaktı. Bunları topladığımızda 38.500.000 TL yapıyor. Yani son servet değeriyle arasında 40 milyon TL var. Temettüleri geri yatırdığımızda iki katından daha fazla bir fark oluyor. Tabii aldığı toplam temettü parasının 7.401.000 TL olduğunu söyledik ama bu parça parça alınıyor 25 yıl boyunca. Yani tek seferlik bir ödeme değil. Böyle toplu bir para da olmadığı için Rıfkı bu 25 yılda harcadığı 7 milyon TL'nin nereye gittiğinin bile farkında olmayacak. Ama diğer ihtimalde tekrar tekrar yatırdığı için hem parası iki kat daha fazla değerlenmiş olacak hem de Rıfkı'nın yaşı şu anda 50. Bu yaşta bu kadar para finansal özgürlük için kat be kat yeter. Yaptığımız temettü yatırımı ile kartopu etkisinin nasıl oluştuğunu gördük. Ama gerçekten bu bu kadar kolay mı? Yani yapacağımız portföy bize yıllık %22,5 getiri sağlayacak mı? Ve bu %4,5 verim ile temettü alabilecek miyiz? Bu bu kadar mümkün mü? İşte burada bazı önemli noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu iki şartı sağladığımızda, yani yıllık %22,5 getiri potansiyeli ve %4,5 temettü verimi, geriye yapacak tek şey beklemek oluyor. Tabii Rıfkı'nın yaptığı gibi 3000 değil de 10.000 yatırırsanız daha erken finansal özgür olursunuz. O ayrı bir konu. Bu getiri potansiyeli ve temettü verimi için dikkat etmemiz gereken en önemli nokta seçeceğimiz hisselerden oluşan portföyümüz. İstikrarlı ve sürdürülebilir temettü ödeyen şirketleri seçmemiz gerekiyor. Güçlü finansal yapıya sahip, düzenli kar açıklayan ve uzun vadeli büyüme potansiyeli taşıyan firmaları bulursak işimiz kolaylaşır. İyi temettü hisselerini karşılaştırdığım videoya açıklamadaki linkten veya şu anda ekranda çıkan karttan gidebilirsiniz. Bir diğer önemli kısım çokça defa söylediğimiz temettülerin yeniden yatırıma yönlendirilmesi. Elde edilen her temettü hisse senedi alımında tekrar kullanıldığında birikimimiz kendi kendine büyümeye başlar. Bizim yatırdığımız paranın yanında temettü hissesi de kendine büyütmeye başlayan bir yol açar. Yani temettü hissesi de artık kendine yatırım yapmaya başlar ve böylelikle çok hızlı bir şekilde yatırımımız büyümüş olur. Üçüncü dikkat etmemiz gereken şey oluşmasını istediğimiz kartopu etkisinin sabır istemesi. İlk yıllarda hissetmediğimiz büyüme ilerleyen yıllarda katlanarak görünür hale gelecek arkadaşlar. Bu yüzden sabretmemiz çok önemli bir nokta.
Dördüncü ve son olarak disiplinli yatırım alışkanlığı. Aylık ya da düzenli aralıklarla yatırım yapmak piyasanın dalgalanmalarına karşı ortalama maliyet avantajı sağlar. Yüksekten veya düşükten her zaman alım yaptığımız için bir orta fiyat maliyetimiz olacak. Bununla beraber düzenli aldığımız için bir yatırım alışkanlığına da sahip olmuş olacağız. Özellikle piyasanın düşüş zamanlarında daha fazla alım yapmamız uzun vadede portföyümüzü güçlendirmemiz için bir fırsat. Ama düşüşün ne zaman düşüş olduğunu ve ne kadar daha aşağılardan maliyet yaptığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dibin de dibi olabiliyor bazen. Nasıl daha fazla hisse alabileceğimizi ve düşüşün gerçekten düşüş mü olduğunu anlatan kapsamlı bir video paylaşacağım. Kaçırmamak için şimdiden abone olabilirsiniz. Temettü yatırımı hızlı zenginleşme vaadi sunmuyor bize. Fakat sabırla, kararlılıkla ve bilgiyle uyguladığımızda sağlam ve sürdürülebilir bir servet oluşturabiliyoruz. Tıpkı küçük bir kar tanesinin zamanla dev bir kartopu haline gelmesi gibi. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.